Sayın dinleyenler, ana haber bülteni ile karşınızdayız. İlk önce günün güncel haber başlıklarını dikkatinize iletiyoruz. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Azerbaycan Cumhuriyeti Devlet Egemenliği Günü ile ilgili paylaşımda bulundu. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Hankendi'de Karabağ Üniversitesi'nin açılışını yaptı. Çağın Sözleşmesi'nin imzalanmasından otuz yıl geçiyor. Değerli dinleyenler, şimdi daha ayrıntılı. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev sosyal ağ hesaplarından Azerbaycan Cumhuriyeti Devlet Egemenliği Günü ile ilgili paylaşımda bulundu. yirmi Eylül Azerbaycan Cumhuriyeti Devlet Egemenlik Günü başlığıyla paylaşılan video paylaşımda Cumhurbaşkanımızın Hankendi ziyareti ve toprak bütünlüğümüz sağlandıktan sonra devlet bayrağının göndere çekilmesi gösteriliyor. Hemen hatırlatalım ki Cumhurbaşkanı İlham Aliyev on dokuz Eylül'de Azerbaycan Cumhuriyeti'nde Devlet Egemenlik Günü'nün kurulmasına dair kararname imzaladı. Kararnameye göre Azerbaycan'da her yıl yirmi Eylül Devlet Egemenlik Günü olarak kutlanacak. yirmi Eylül aynı zamanda Hankendi, Hocalı, Hocavent ve Ağdere şehirleri günüdür. Azerbaycan'da ilk kez Hankendi, Hocalı, Hocavent ve Ağdere şehirlerinin günü kutlanıyor. Şöyle ki Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in bu yıl on sekiz Eylül'de imzaladığı kararnameye göre Hankendi, Hocalı, Hocavent ve Ağdere günü her yıl yirmi Eylül'de ihtişamlı bir şekilde kutlanacak. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev yirmi Eylül'de Hankendi'de Karabağ Üniversitesi'nin ve öğrenci yurdunun restorasyon sonrası açılışına katıldı. Karabağ Üniversitesi'nin öğretmen ve öğrencileriyle görüştü ve konuşma yaptı. Devlet Başkanı konuşmasında bugünü Hankendi'de hep birlikte kutluyoruz ve eminim ki bundan sonra yirmi Eylül Azerbaycan'da geniş çapta kutlanacaktır dedi. Aynı zamanda Devlet Başkanı vurguladı ki tam bir yıl önce kahraman Azerbaycan ordusu devlet egemenliğini tamamen yeniden tesis etti. Bir günden az süren terörle mücadele operasyonu sonucunda bölücülerin kökü kazındı. Azerbaycan devlet egemenliğini tam olarak sağladı. Azerbaycan gücünü dünyaya bir kez daha gösterdi. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ve oğlu Haydar Aliyev on dokuz Eylül'de Ağdam, Hankendi ve Şuşa'yı ziyaret etti. Devlet Başkanımız Ağdam ziyareti kapsamında Ağdam'ın Kengerli köyünde yürütülen restorasyon çalışmaları hakkında bilgi aldı. Daha sonra Ağdam ilçesine bağlı Eyvaz Hanbeyli köyünün temel atma törenine, Ağdam Endüstri Parkı'nda çeşitli amaçlı ayakkabı üretimine yönelik tesisin açılışına, Ağdam Endüstri Parkı'nda otomasyon ve telemekanik sistemler üretim fabrikasının, Ağdam Endüstri Parkı'ndaki çatı kaplamaları üretim tesisi ve Ağdam City Oteli'nin açılışına katıldı. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev on dokuz Eylül'de Hankendi'yi de ziyaret etti. Ziyaret kapsamında Hankendi'de bulunan dört numaralı Nizami Gencevi Ortaokulu ve bir numaralı Anaokulu'nun tadilat sonrası açılışına katıldı. Hankendi'deki Bulut Oteli'nde yürütülen onarım ve restorasyon çalışmaları, Hankendi Devlet Dram Tiyatrosu binasında yapılacak çalışmalar ve şehrin Zafer Meydanı'ndaki Kongre Merkezi inşaatı çalışmaları hakkında bilgi aldı. Sayın Cumhurbaşkanı İlham Aliyev on dokuz Eylül'de aynı zamanda Şuşa'yı da ziyaret etti. Ziyaret kapsamında Üzeyir Hacıbeyli'nin restorasyon sonrası ev müzesinin açılışına katıldı. Ezcümle Bayrak Meydanı'nın açılışını yaptı. Cumhurbaşkanı birinci Yardımcısı Mehriban Aliyeva yirmi Eylül Azerbaycan Cumhuriyeti'nin Devlet Egemenlik Günü dolayısıyla sosyal medya hesabından paylaşımda bulundu. Paylaşımda şöyle geçer. Aziz yurttaşlar, Devlet Egemenlik Günü dolayısıyla sizi tebrik ediyorum. Kahraman asker ve subaylarımızın, şehitlerimizin kanı pahasına sağlanan arazi bütünlüğümüz, egemenliğimiz ebedi olsun. Bölgemizdeki durumun din çatışması olarak tanımlanması endişe vericidir. Bu tür adımlar barışa ve uzlaşmaya zarar vermektedir. Bunu Dışişleri Bakanlığı basın sözcüsü Ayhan Hacızade, yerel medyanın Amerika Kongresi Tom Lanto'nun İnsan Hakları Komisyonu'nda yapılan duruşmalarla ilgili beyanatına yanıt olarak söyledi. Ermeni diasporası tarafından finanse edilen bazı kişi ve kuruluşların Azerbaycan'daki insan hakları durumuna ilişkin duruşmalarda öne sürdüğü iddiaların hiçbir dayanağı olmadığını kaydetti. Bugün yirmi Eylül Azerbaycan'da petrol sanayisi çalışanlarının mesleki bayramı olan Petrolcüler Günü olarak da kutlanıyor. Bu tarih özeldir çünkü bundan otuz yıl önce bin dokuz yüz doksan dört yılında ülkenin kaderini kökten değiştiren ve dünya enerji piyasasına sokan Çağın Sözleşmesi olarak bilinen efsanevi anlaşma imzalandı. Azeri Çırak Güneşli sahasının dünyanın önde gelen petrol şirketleriyle ortak geliştirilmesine ilişkin bu anlaşma Azerbaycan'a önemli yatırımlar getirmenin yanı sıra modern bir petrol altyapısının oluşturulmasına ve üretim verimliliğinin artırılmasına da olanak sağladı. İtalya'ya resmi ziyarette bulunan Azerbaycan Genelkurmay Başkanı ve Savunma Bakan Birinci Yardımcısı General Kerim Veliyev başkanlığındaki heyet, İtalyan Silahlı Kuvvetleri'nin Genelkurmay Başkanı Amiral Giuseppe Cavo Dragone ile görüştü. Birebir ve geniş içerikli görüşmelerde Azerbaycan'la İtalya arasında askeri, askeri teknik, askeri eğitim alanlarında işbirliğinin geliştirilmesi ve bölgesel güvenlik konularındaki gelişmeler ele alındı.
İtalya'ya yaptığı resmi ziyaret çerçevesinde Azerbaycan Savunma Bakanı birinci Yardımcısı Azerbaycan Ordusu Genelkurmay Başkanı General Kerim Veliyev, İtalya Savunma Bakanı Guido Crosetto ile de görüştü. Taraflar ülkeler arasındaki askeri işbirliğinin mevcut durumu ve gelişme umutlarının yanı sıra karşılıklı çıkarları ilgilendiren bir dizi konu hakkında ayrıntılı fikir teatisinde bulundu. Türkiye Hava Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Ziya Cemal Kadıoğlu'nun daveti üzerine kardeş ülkeye ziyarette bulunan Azerbaycan Savunma Bakan Yardımcısı Hava Kuvvetleri Komutan Vekili Korgeneral Namik İslamzade bir dizi görüşmeler gerçekleştirdi. Namik İslamzade ziyaret kapsamında Türkiye Cumhurbaşkanlığı İdaresi Savunma Sanayi Komitesi Başkanı Haluk Görgün, Türkiye Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler ve Hava Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Ziya Cemal Kadıoğlu ile bir araya geldi. Görüşmelerde Azerbaycan'la Türkiye arasındaki askeri işbirliğinin mevcut durumu ve gelişme perspektifleri ele alındı. Aynı zamanda gelecekte gerçekleştirilecek ortak projelere ilişkin geniş fikir teatisi yapıldı. Kazakistan'da Azerbaycan, Kazakistan, Türkiye, Pakistan, Katar ve Özbekistan özel kuvvetlerinin katılımıyla gerçekleştirilen Sonsuz Kardeşlik üç çok uluslu tatbikatı sona erdi. Eğitime dört yüzü aşkın personel katıldı. Kapanış töreni Kazakistan'ın Türkistan bölgesindeki Orda sahasında düzenlendi. Etkinlikte eğitim katılımcıların profesyonelliği yüksek değerlendirildi. on sekiz on dokuz Eylül tarihlerinde Kazakistan'da Türk Devletleri Teşkilatı'na üye devletlerin Milli Güvenlik Kurulu Başkanlarının üçüncü toplantısı yapıldı. Toplantıya Azerbaycan Güvenlik Konseyi Sekreteri Ramil Usubov katıldı. Toplantıda taraflar mevcut güvenlik ortamı ve Türk Devletleri Teşkilatı bölgesinde keza dünyada yaşanan olaylara dikkat çekti. Görüşmede aynı zamanda güvenlik alanında mevcut işbirliğinin somut projeleri ve programlarla gelişim için Türk Devletleri Teşkilatı çerçevesinde mekanizmlerin güçlendirilmesi meseleleri de detaylı şekilde ele alındı. Sayın dinleyiciler, ana haber bültenimiz sona erdi.